Merhaba arkadaşlar. Şimdi 16 Haziran'da yapılacak olan TYT'nin biyoloji kısmının çözümünü yapacağız. Birinci soruyla başlıyoruz. Aşağıdaki soy ağacında bireylerin kısmi renk körlüğü fenotipleriyle bazı bireylerin kan grubu fenotipleri gösterilmiştir. Koyu renkli bireylerin kısmi renk körü olduğu soy ağacında X, Y, Z aileleriyle A, B, C, D ve E bireyleri için aşağıdaki hangisi söylenemez diyor. Ben şöyle bir çizim yaptım daha önceden. Şurası kısmi renk körü olduğu için küçük r küçük r, şurası olmadığı için büyük R küçük r küçük r küçük r. Şimdi bu küçük r küçük r negatif, bu küçük r küçük r ama bu da küçük r küçük r değil mi? Negatifler küçük r küçük r burada hepsi. Büyük R küçük r diye bir birey yok burada. X ailesindeki anneden B bireyine, evet şu anneden B bireyine küçük r gelecek. 0 olduğuna göre 0'ın biri buradan biri babadan gelecek. Doğru. Ve küçük r aleli yani negatif aleli, burası küçük r küçük r olduğu için tabii ki bu doğru bir ifade. Z ailesinde anne kan grubu bakımından A0, Z ailesi şurası. 0 çocuğu olduğuna göre A0, evet ama büyük R küçük r diyor. Hayır, negatif olduğu için küçük r küçük r. Kısmi renk körlüğü bakımından da küçük r küçük r diyor. Orası doğru ama bu kısım doğru değil. Küçük r küçük r olacaktı. Dolayısıyla cevabımız Bursa olacak arkadaşlar. Diğer soruya bakalım. Aşağıdaki madde değişimlerinden hangisi bir hayvan hücresinde gerçekleşmez diyor. Hayvan hücresinde kolesterol üretimi var, glikoz kullanımı var, glikoprotein sentezi var ama nişasta hücre dediği için burada hücrede gerçekleşmez ama vücut dışında sindirim olur. Glikojen kullanımı hücrede olur. Diğer bir soru. Aşağıda aynı takıma ait 5 farklı familyanın cinsleri ve bu cinslere ait tür sayıları verilmiştir. Tablodaki bilgilere dayanarak yorumlanan hangilerinin doğruluğu kesin değildir diyor. F5, familya 5'teki genetik çeşitlilik diğerlerine göre daha azdır diyor. Bunu bilemeyiz ki yani genetik çeşitlilik tür sayısıyla mesela şurada tür sayısı bundan daha fazla, öyle değil mi? Dolayısıyla bu doğru bir ifade değil. F4 familyası diğerlerine göre daha çok sayıda birey bulundurur. Burada sayı değil, birey sayısı değil, tür sayısı. Yani tür içerisinde çok sayıda birey olabilir. Bunu da çıkartamayız. F1 familyasındaki homolog organ sayısı F3 familyasındakinden azdır diyor. Yani homolog organ, bunu da bilemeyiz.
F2 familyasının cins ve tür sayısı F5 familyasından fazladır diyor. F2'nin cins ve tür sayısı, yani cins sayısı fazla ama tür sayısı fazla değil. Kesin olanı soruyor zaten. Hani burada bir kesinlik hiçbirinde çıkmaz. Dolayısıyla cevabımız Edirne olacak arkadaşlar. Evet, diğer bir soru. Sucul bir ekosistemde bazı elementlerin miktarına bağlı fitoplankton yoğunluğu değişiminin araştırıldığı bir çalışmada elde edilen sonuçlar kullanılarak aşağıdaki deney grafik elde edilmiştir diyor. Amonyumla zenginleşmiş olan ortamda fitoplankton sayısı fazla. Fosfatla zenginleştirilmiş ortamlarda genelde çok değişmiyor. Normal ortamlarda da çok değişmiyor fitoplankton yoğunluğu. Buna göre yorumların hangileri yapılabilir? Ortama amonyum eklenmesi fitoplankton sayısının artışına neden olur. Evet, burada bir artış söz konusu. Fitoplanktonlar sadece amonyum bulundukları ortamdan alır diyor. Hayır, hepsini alır ama birçok maddeyi alır, değil mi? Fakat hani artış gösterimi değişiklik gösterebiliyor yani. Fitoplanktonlar fosfat bulunmayan ortamlarda da gelişim gösterebilir diyor. Böyle bir şey çıkartamıyoruz yani. Fosfatla zenginleştirilmiş ortamda da, değil mi? Normal seviyede. Ama zenginleşmeden normal bir seviyenin demek ki üstüne çıkışı onu fazla etkilemiyor. Normal seviyede mutlaka alınması gerekiyor bu ikisi de. O zaman biraz yorum sorusu bu. Cevabımız Adana olacak. Evet, sorular biraz ilginç. Yukarıdaki deney düzenini hazırlayan bir öğrenci glikozun bağırsak zarından geçip geçmeyeceğini anlamak için. Şimdi bakalım. Bir kılcal boru var. Cam kap, cam huni var. İçerisinde nişasta karışımı var. Bağırsak zarı var. Diyor ki yukarıdaki deney düzenini hazırlayan bir öğrencinin glikozun bağırsak zarından geçip geçmediğini nasıl anlayacak? Önce huniye enzim koyacağız, değil mi? Glikoz oluşacak. Daha sonra da ortamda glikozun olup olmadığını anlamak için de glikoz ayırıcı koyacağız. Bu bir üniversite sınav sorusunun benzeri arkadaşlar. O zaman hemen bakalım. Cam kaba, cam kap dediğimiz burası. Glikoz ayırıcı eklemek doğru. Cam huniye nişastayı monomerlerine hidroliz eden enzimler eklemek doğru. Cam kaba nişastayı monomerlerine hidroliz eden. Şimdi kapta zaten nişasta olmaz, değil mi? Bağırsak zarı yarı geçirgen bir zar olarak düşünelim biz bunu. Bu olmaz. Dolayısıyla cevabımız 1 ve 2 olacak.
Biyoloji öğretmeni 2N eşittir 6 kromozomlu bir hücrenin mitoz ve mayoz bölünmelerine ait çeşitli görselleri öğrencileriyle paylaşarak öğrencilerden yorum yapmalarını istiyor. Biyoloji öğretmeni Kerem'den de aşağıdaki görselle ilgili yorum yapmasını istiyor. Kerem'in yapmış olduğu yorumların hangilerinin doğruluğunun öğretmen tarafından onaylanması beklenir. Hemen bakalım. Mayoz bölünmenin metafaz 2 evresidir. Burada evet 2N eşittir 6 kromozomlu. Mayoz 2'de 3'e düşüyor. Doğru bir ifade. Homolog kromozomlar bir arada bulunmaktadır. Hayır, burada homolog kromozomlar ayrılmış. Homolog kromozomların bir arada bulunduğu evre mayoz 1'di. İğ iplikleri kinetokorlara bağlanmış durumdadır. Evet, burada tutuyor. Doğru. Bu evreden sonra kardeş kromat ayrılması gerçekleşiyor. Anafaz 2 gerçekleşiyor. Dolayısıyla cevabımız 1, 3 ve 4 olacak arkadaşlar. Evet. Böylece soruları tamamladık. Umarım başarılı olmuşsunuzdur arkadaşlar. Hoşça kalın.